Canlarım, herkese merhaba. Evet, şimdi bugün ise eril ve dişil açılımıyla karşınızdayım. Bir bakalım bakalım bu hafta eril ve dişilleri neler bekliyor, neler olabilirmiş, bunları kartlara soracağız. Onun öncesi hemen size şunu söyleyeceğim, sonra hemen açılıma geçeceğiz. Benden bireysel randevular almak istiyorsanız tarot danışmanlığı, katina destesi yorumu, doğum haritası danışmanlığı ve çakra analizi de almak istiyorsanız WhatsApp'ta mesaj yoluyla ya da Instagram'da bana ulaşabilirsiniz ve sizlere aynı günde de randevularınızı da oluşturabiliyoruz. Şimdi canlarım benim, bu eril enerji, bu da dişil enerji bahsedecek bizlere bu hafta. Hepimizin içerisinde hem eril hem dişil enerji var. İkisini beraber dikkatlice dinliyoruz. Çünkü eril ve dişil derken aslında bu kadın bu erkek veya bu erkek bu kadın değil. Öyle bir şey değil aslında. Eril ve dişil enerji yorumlarıdır. Anlatabiliyor muyum? Hepimizin içerisinde var. Sadece bir tanesi baskın geliyor. Bazı erkeklerde tam tersi, yani şimdi dişil enerji baskın olabiliyor. Karakteri gereği, ruhu gereği. Bazı bayanlarımızda da eril enerji baskın gelebiliyor. Karakter, huy gereği. Yani bunu sakın karıştırmayalım. Bu erkek bu kadın yorumu değil. Yanlış çünkü o. Yanlış o. Tamam mı? Yani en basit Google'ye aç yaz. De ki eril enerji ne demek? Dişil enerji ne demek? Diye yaz. Ha tabii şöyle bir şey var. Şimdi dişil enerji demek ne demek? Doğurganlık demek. Ama bu şimdi doğurganlık bazı durumlarda değişebiliyor. Mesela sevgi, ilgi, alaka, emek, üretmek, hani çabalamak. Bunlar da bir doğurganlıktır aslında. Yani var olanı değil de yok olanı üretmek. Bunu böyle söylemek istedim. Evet. Şimdi gelelim eril ve dişili yorumlamaya. Önce erilden bir başlayalım. Evet sevgili eril enerji. Gel bir bakalım. Bu hafta sen nasılsın? Seni bu hafta neler bekliyor? Bu hafta kendini nasıl hissediyorsun? Bize bir göster diyorum. O çok fazla ben bilirim, ben şöyleyim, ben böyleyim dediği, çok fazla kendine güvendiği, insanları ezmeye meyilli olduğu, egoya çok fazla bağlı olduğu, kendini çok fazla beğendiği ve ben iyiyim, mükemmelim, hani harikayım dediği bir haftası var. Kendi hakimiyetini çok fazla koruduğu da bir hafta söz konusu söyleyebilirim. Aldığım tabloda bu hafta kendini çok fazla eril ağırdan satmaya yatkın. Yani ben şöyleyim, ben şöyle ulaşılmazım, ben şöyle harikayım, şunlar böyleyken bak ben böyleyim dediği. Bir de baskı yapmaya da meyilli olduğu, gücüne güç katmak istediği, insanlar üzerinde baskı, otorite kurmak istediği bir haftayı gösteriyor. Peki eril böyleyken acaba dişil nasıl? Sevgili dişil, bu hafta sen nasılsın? Kendini nasıl hissediyorsun?
Eril neyse dişil tam tersi, kendi halinde ve kendi dünyasını getirmeye çalışıyor. İnsanlara karşı kendini kanıtlama arzusu yok. Kendi halimde huzur istiyorum, mutluluk istiyorum dediği ve bu hafta kendi işine, kendi parasına odaklandığı ve yöneldiği bir haftası var söyleyebilirim. Ama bu hafta hani diyor ki rüya alemi değil, gerçekler alemindeyim. Söylenilenlere değil, yapılanlara bakıyorum dediği de bir haftası var. Hani bana karşı ne vaat edildi değil, bana karşı neler yapıldı. Ben bunlara bakıyorum dediği de bir haftası var. Ve bu hafta birilerini çok fazla böyle gözetleyebilir, takip edebilir, merak edebilir diyor kartları. Peki sevgili Eril, bu hafta konuşmak istiyorsun anlıyor ama dur. <laughs> Dur bir niyet alalım, dur öyle at. Bu hafta sevgili Eril, dişil enerjiye karşı ne düşünüyorsun? Nasılsın ona karşı? Bir göster bakalım diyoruz. Ha. Aa, bak diyor ki onunla konuşmaya çalışıyorum. Onunla konuşmayı düşünüyorum. Ona kendimi ifade etmeyi düşünüyorum ve içimden ne geliyorsa bir direkt patır patır ifade etmek istiyorum diyor. Ama bak bu hafta eril dikkatli olmanda fayda var diyorum. Ne gibi? Kendimi ifade edeyim derken kendini farkında olmadan egolu egolu anlatmaya çok müsait olabilirsin ve bu da tabii dişin canını sıkabilir. Bu hafta eril dişile karşı ne var ne yok içini dökmek istediğini görüyorum. Hani ne kalbinde duygu var, ne aklında düşünce var. Hepsini patır patır ifade etmek istediğini ve karşılıklı uyum ve denge istediğini kartlara gösteriyor. Peki sevgili dişil, sen bu hafta erille ilgili neler düşünüyorsun diye bir bakalım. Bana karşı gelirse, bana karşı bir hamlesi olursa diyor ki hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Artık benim borum ötecek, artık benim dediğim olacak diyor. Çünkü bu kadar zaman onun başı boş olmasından sıkıldım. Onun bu kadar sorumsuz ve bu kadar kendine güvenen biri olmasından sıkıldım, bıktım. Artık benim dediğim olacak, onun dediği değil ve ben bundan çok sıkıldım dediğini söylüyor. Benim sinirlerimi zıplatıyor. Konuştuğu laflar, dedikleri benim sinirimi zıplatıyor. Bak. Sinirimi zıplatıyor diyor. Peki ben sana şunu soracağım. O kadar hafta konuş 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 diye sana kart çekiyoruz. Bu hafta ne değişse sen konuşmaya yeltenli duruyorsun karşı tarafa. Bir göster bakalım. Bu hafta dişiyle niçin, amacın ne, niye konuşmak istiyorsun?
Benden adım beklediğini farkındayım bir. Ona karşı yaptıklarımın farkındayım iki. Ve hani çok düşünüyordum zaten diyor. Bu iş ne olacak ne bitecek çok düşünüyordum. Hani artık ne olacaksa olsun saldım. Hani o küsüyor mu? Açıkçası ben şöyle mi demişim? Umurumda değil. Artık neyse içime attığım, içime yuttuğum ne varsa diyor konuşacağım. Hani sıkıldım diyor çünkü. İçime atmaktan sıkıldım ve ben rahatlamak istiyorum. Özgür olmak istiyorum. İçimden geldiği gibi yaşamak, konuşmak istiyorum ona karşı da diyor. Ve diyor ki açıkçası bak Eril diyor ki dişiyle ne düşündüğü de bu yönde de umurumda değil diyor. Hani sinirlenmiş mi? Gergin mi olmuş? Umurumda değil açıkçası. Bu hafta ben önceliğim diyor. Eyvah. Bu taraf eyvah yani. Peki ne soralım? Dur Erir'i sıkıştıralım. Sevgili Eril, bu hafta peki dişile karşı duyguların nedir? Madem onu da söyle bakalım. Aklımdan çıkartamıyorum. İçim içimi yiyor. Onu düşmeden yapamıyorum. Acaba ne yapıyor, nasıl, ne durumda? Aklımdan çıkartamıyorum. Sürekli benimin içinde diyor. Ama diyor ki ona ulaşmak istiyorsam içimden geçenleri olduğu gibi yapmak zorundayım. Evet ben bunun farkındayım diyor. İçe kapanarak bir şey yapamayacağımın farkına vardım. İdrakine vardım diyor. Ama bu hafta eril dediklerine çok dikkat etsen bence çok daha iyi olacak. Çünkü niye? Dişilin canını sıkmaya çok müsait geliyorsun. Dişil sana ne kadar egolusun be deyip bağırmaya yetkin çünkü burada. Yani yatkın çünkü burada. Peki dişil sen söyle bana. Duyguların bu hafta eril enerjiye karşı nedir? Ne hissediyorsun? Ona güvenmiyorum. Aa diyor ki üçüncü insanlardan kaynaklı. Ay kart da düştü orada dişilin kartı. Üçüncü insanlardan kaynaklı, üçüncü konulardan kaynaklı bizim bu ilişkiyi bitmesine sebep oldu ve bitirdi de diyor. Ben onunla daha ne konuşabilirim, daha ne yapabilirim dediği bir döngü ve ciddi anlamda eline güvenmediği, adımlarına güvenmediği bir hafta duygularında. Hani diyor ki Eril beni aldatıyordur. Eril'in bana karşı duygularına inanmıyorum diyor canlarım. Eril'e güvenmiyor. Kesin hayatında birisi vardır ve zaten diyor ki üçüncü insan üçüncü konulardan kaynaklı bitirdi diyor. Bağımızı ve yine vardır diyor. Peki bana söyle bakalım Eril, hayatında bu dişiden başka birisi var mı?
Vardı ama bitirdim diyor. Bak vardı ama bitirdim diyor. Çünkü diyor ki onunla birlikte olduğuma, olacağıma çok pişman oldum. Yani aslında yapmamam gerektiğini, yaptığımın nereye sonuç vardığını, huzurumu bozduğunun farkına vardım. Ama tabii geç farkına vardığımın da farkındayım diyor. Yani bu taraf haklı biraz sanki. Ha? Eril'cim. Peki sevgili dişil. Sana bu hafta eril geldi. Senin sinir olduğun gibi konuştu. Bak ne yaparsın bana bunu söyler misin? Hadi bakalım. Hala pişman olmadığını görmek canımı sıkar. Beni üzer ve diyor ki arkamı döner giderim diyor. Uğraşamam ben böyle şeylerle diyor açıkçası. Anlatabiliyor muyum? Hani arkamı döner giderim, ben uğraşamam. Çünkü zamanda ben çok üzüldüm. Ve diyor ki ben ilişki bittiğinden beri veya ilişki bu hale geldiğinden beri kendime şunu dedim diyor. Bu kadar zaman için üzüldüğüme değdi mi? Değmedi ve üzüldüğüm için pişmanım diyor. Hani bana şunu yapmadı bunu yapmadı diye üzüldüğüm için pişmanım diyor. Eliyle ilgili gündeminde. O yüzden artık üzülmek istemiyorum. Pişman olmak istemiyorum. Kırılmak istemiyorum. Arkamı döner giderim diyor. Bak dişil böyle yapacak eril. Kendine hakim olacak mısın? Kendine hakim olacak mısın? Bak bu böyle yapacağım diyor. Sen kendine hakim olacak mısın? Neysem o olacağım diyor canlarım. Neysem o olacağım. İçim dışımı bilecek diyor. Hani sonu umurumda değil derler ya. Hani maksat bunun içini boşaltmak, içini dökmek. Çünkü kafasını kurcalayan çok fazla şey olduğunu söylüyor. Dişille ilgili gündeminde. Yani diyor ki ben bunları açığa dökmek istiyorum. Ben bunları açıklamak, kendimi ifade etmek istiyorum diyor. Anlatabiliyor muyum? Peki ne soralım diye vallahi şaştım kaldım. İkisi de ayrı bir alemde. Peki eril, dişil umurunda değil mi? Ben şunu sorayım sana. Dişil senin ne gibi umurunda değil? Veya şöyle soracağım, senin ne gibi umurunda? Ha, senin dişil ne gibi umurunda?
Bir daha göster. Ha. Şimdi bak ayrıldığınızdan beri bak ben burada bir ayrılık görüyorum eril ve dişiyle alakalı bir kopuş, bir ayrılık, bir soğukluk girmiş araya. Diyor ki o durumdan kaynaklı çok zoruma giden şeyler var diyor. Çok sorguladığım, çok hani arkama dönüp baktığım konularım var. İçim içime sığmıyor, içim içime sinmiyor. Haksızlık yaptığımı çok düşündüğüm konular var. Hani açıkçası ben şunu gördüm erilde. Vicdan rahatsızlığından kaynaklı gelmek var. Hani yaptıklarının farkına varmak ve bunları açık ve net olarak bunu ne için yaptım, bunu ne için söyledim. Yani kendini açıklamak isteği var canlarım. O yüzden eril dişile karşı böyle gelmek istiyor. Açık ve net. Çünkü diyor ki gözüm arkada kaldı. Vicdanım kalbime sığmıyor diyor. Peki bana şunu göster. Dişile karşı sevgin senin bitti mi? Dişile karşı sevgin bitti mi? <laughs> Ay yemin ederim. Gel bakayım gel. Hayır bitmedi. Ama diyor ki benim şu an bak hala daha çok aşığım diyor. Aşıklar ve İmparatoriçe hala daha çok aşığım ama yaptıklarımdan utanıyorum diyor. O bunu hak etmedi diyor. Oo, çok güzel. Çok güzel. Ben çok beğendim. Ay canımcım benim. <laughs> Ay yemin ederim bu kadar zaman bizi şişiriyordu. Yani şunu şöyle bu böyle. Bak farkına varmış. Şükürler olsun ki. Peki bana şunu göster sevgili dişil. Şunu şöyle sana soracağım. Eril yaptıklarının farkına varmış. Buna inanma oranın nedir? Dur bakalım sen ne diyeceksin. İnanmam. Çünkü o her zaman yalancının önde gideni, o her zaman kandırıcının önde gideni, her zaman onun tuzağına düşüyorum. Her dem böyle yapıyor ve ben de her dem tuzağına düşüyorum. İnanmam diyor. Ama bak doğru. Bu sefer doğru. Yavrum bu sefer doğru. Peki bana şunu göster. Eğer sana böyle kendini açıkça ifade edecek pişmanlığını, vicdan azabını ve ne durumda olduğunu, senin tepkin ne olacak? Bir şey değil mi? Bu susacak. Sadece bu dinlemeyi tercih edecek dişil yani. Susup dinleyecek. Çünkü bir yandan da şu enerji var. Nasıl farkına vardı? Farkına vardığına inanamıyorum. Ve aslında şu da var. Geçmişi konuşacak ya hani bu ben şunu yaptım, ben bunu yaptım. Farkına varmakla ilgili durum tabiri caizse var ya. Yaptıklarını hatırlayacağı için canı yanacak ben bu yani bu tarafın. Bana bunları bunları yapmıştı evet deyip daha çok üzülmek ve içine atacağını ve bir yandan da beni evet bu şekilde yalnız bıraktı, beni üzdü, beni aldattı, beni kandırdı diye. Yani hepsini konuşacak bu. Bu da bu da bu da bunu hatırlayacağı için üzülecek, yıpranacak ama seslenmeyecek.
Peki buna biz olumlu diyebilir miyiz? Yani ne yapacaksın bu sana böyle konuştuğu için ne yapacaksın? Zamana bırakacağım diyor. Çünkü tekrar hayal kırıklığı yaşayamam. Tekrar hayal kırıklığına uğrayamam diyor. Tekrar kendimi kaptıramam. Sessizde kalır ve beklerim. Bakalım bana karşı ne yapacak diye diyor. Peki güzel. Sen bu konuşmadan sonra Elir ne yapacaksın? Yani ilerleyen dönemde bir şeyler sergileyecek misin? Kupa ikilisi ve aşıklar üst üste geldiği zaman müthiş bir seridir. Çok güzel bir seridir. Evet yapacağım çünkü artık diyor ki kaybetmekten korkuyorum diyor. Yapacak. Artık diyor ki olmam gerektiği gibi olacağım. Korkaklığı, ürkekliği bir kenara bırakıp aşkıma sahip çıkacağım diyor. Oh çok güzel. Peki bana şunu göster diyorum. Katina destesinden de bu haftalık aşk ve ilişki analizi alalım. Sevgili Katina destesi. Bu hafta eril ve dişil aksamı neler olabilir, neler olabilir, olacak. Bana bunu göster diyorum. Ha, şimdi bak. Burada evliliğe giden bir ilişki veya evlilik dağılmış, bir şeyler olmuş. Burada çünkü ciddi bir ilişki veya öyle bağladınız ki birbirinize ruh eşi durumu da söz konusu söyleyebilirim bu destede ama aldatma, kandırma olmuş ve devreye bunlar çok fazla girmiş. Bak bu hafta kartlar diyor ki eril ve dişil geçmişteki olanlara takılmak, özellikle de dişi çok takılacağı için güven eksikliği ve içi içini yemek, bana bunu yapmış, şunu yapmış deyip sorgulamak kelimesi. Eril enerjiye baktığımda da bilinçlenmek ve acaba dişi bana karşı şu an hala ilk günkü gibi midir diye sorguladığı bir hafta. Ama bu hafta eril ve dişil aksına geçmişteki huzursuzluklar çok fazla konuşulacak ve çok fazla gündem olacağını görüyorum. Ama bak erilin amacı mutluluk ve huzur istediğini görüyorum. Ve bu hafta bunu elinden geldiğince yapmaya çalışacağını da söyleyebilirim. Peki sevgili eril enerji, senin bu hafta ne yapman gerekiyor bir kartlarına soralım. Diyor ki bu hafta aydınlanma yaşayacaksın. İçine attıklarını konuşacağın için huzur bulacağını ve kafandaki sorulara da cevap bulacaksın. Ve bak sen uzun zamandır uyku problemleri çekiyorsun, zihinsel sorunlar, psikolojin bozulmuş ve bunlar bu hafta son buluyor. Senin aynı zamanda bu hafta bireysel danışmanlığa da ihtiyacın var. Çünkü ara ara yine geçmiş kafana gelebilir ve kafanı kurcalayabilirsin diyor kartların senin için.
Peki sevgili dişil, senin bu hafta ne yapman gerekiyor diye bir kartlarını soralım. Diyor ki bu hafta lütfen olayları akışa bırakmanı, kendi kendini doldurma, kendi kendini doluşa getirme ve içinden ne geliyorsa onu yaşamaya çalış. Her şeyi akışa bırak, negatifi düşünme, kendi kendini doldurma ve hiçbir şeye karşı bu hafta ne olursa olsun kuşkuyla bakma diyor kartların. Bir de şuradan alalım destek. Sevgili eril enerji. Dişil enerji karşında olsaydı veya şu an senin tam yanında olsa ona ne söylerdin? Bana bir kartlarından destek at diyorum. Bak bu fazlasıyla geldi. Bir de şunu alalım. 9 tane. Hadi bakalım 9. 9 sayısı. Gel bakalım. Sevgili dişil, eril enerji tam karşında olsaydı veya tam şu an senin yanında olsaydı ona ne söylerdin? Gel bakalım. Hatta 10. 10 ne 9'u 10. 10 yani. Bir de eril enerji için 3 tane de melek kartı dedik ve attı. Hatta 4 yapalım biz orayı, biliyor musun? Bak bu hafta çok cömert olmak istiyorum kart konusunda. Çünkü frekans çağırıyor enerji onlara göre. Gel bakalım peki dişil enerji için melek kartı çekmeye niyet ediyorum. Bu haftalık dişil enerjiye melekler neler söylemek istiyor? Şimdi bir bakalım. Öncelikle melek kartı mı çekelim yoksa ne söylemek istiyor diye mi çekelim? Bence hiç neler söylemek istiyor diye bir bakalım. Eril enerjiden başlayalım. Kalbimde her zaman başka kimsenin dolduramayacağı özel bir yerin olacak. Oo. Gösteremesem de seni herkesten çok seviyorum. Ben yaralıyım ve sevgini hak etmiyorum. Bana bir şans verir misin? Ay tatlım benim. Peki. Kolay yönlendirildim ve gerçekleri doğru dürüst göremedim. Beni dinlemeden, yargılamandan korkuyorum. Arkadaşlarıma seni ne kadar özlediğimi anlatıyorum. Şarkılar seni bana hatırlatıyor. Üzgünüm, senin kıymetini biz beraberken göremedim.
9 pardon ne onu? <laughs> Türk matematiğimi unuttum. Ama çok güzel. Hepsini aynı aynı. Yani burada bize ne anlattıysa şimdi tarottan hepsini burada da söyledi. Şimdi de melek kartlarını okuyalım eril enerji için. Bakın neler söylediler. Caressa Meleği, yaşamında bir döngünün sonundasın. Seni rahatlatmaları ve bir sonraki adımına yönlendirmeleri için meleklerine yardım iste. Mutluluk şimdi seni bekliyor dedi. Opal meleği, dünyadaki ve cennetteki çocukların mutlu ve Tanrı ve melekler tarafından gözetiliyorlar dedi. Çocuk kavramı geldi nedense. Leyla meleği, arzu ve niyetlerin üzerine meditasyon yaparak doğada tek başına zaman geçir. Olumlu bir bakış açısı kazanmak için meleklerden yardım iste dedi. Ve Oceana meleği, harekete geç. Bu durumda hakikatinden haberdarsın. İçgüdülerine güvenmen ve kendini sevgiyle savunman gerekiyor dedi. Eril enerji için aldım, kabul ettim. Şifa olmasını temenni ediyorum. Şimdi gelelim dişili bir yorumlayalım. Bakalım onun kartları neler söyledi acaba? Hadi bakalım. Saatlerce fotoğraflarına bakıyorum. Sen hala benim için çok güzelsin. Beni ara. Cevap vereceğim fakat iletişimi başlatma konusunda henüz rahat değilim dedi. Seninle konuşmayı özledi. Bak, beni ara diyor ve konuşmayı özledim diyor. Sen mükemmelsin. Benim gözümde hiç değişme. Sen benim neler yaşadığımı anlamazsın. Çoğu gün ben bile anlamıyorum çünkü. Beni bilerek görmezden gelme. Bu durum bize yardımcı olmuyor. Bana baktığında kendimi kötü hissediyorum. İkiz alevim, aşkım. Ay benim canım, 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 canım. Odaklasana kamera. Odakla. Çok güzel gelmedi mi şurası? Aramızdaki güzel bağlantıya müdahale edenleri hayatımdan sildim diyor dişil eril enerjiyle ilgili. Peki melek kartları ne söylüyor? Rosetta meleği, gençlerle çalışmanın karşılığı olarak bir armağanın var ve ilahi amacın çocuklara yardım etmeyi, öğretmeyi veya ebeveynlik yapmayı içeriyor. Anne veya baba olmak isteyenler mi var burada? Veya hazır böyleyken çocuklara karşı dikkatli olmanızı melekler size öneriyor. Yani hani biraz daha çocuklarınızla zaman geçirebilirsiniz diyor tabiri caizse. Ve şimdi diyor ki şimdi öğrenme, çalışma ve bilgi toplama zamanı. Öğrenciliği tadını çıkar çünkü gelecekte bilgini dökeceksin eyleme dedi Patience meleği de.
Azure meleği. Arzu ettiğin sonuç çok yakın bir gelecekte gerçekleşecek. Sabırlı ve inançlı ol ve zorla oldurmaya çalışma dedi. Baş melek Cebrail. İletişim ve sanatla bağlantılı önemli bir yaşam amacım var. Lütfen güvensizliklerin seni engellemesine izin verme. Ben sana yardım edeceğim dedi sevgili melek kartları da dişil enerji için söyleyebilirim. Evet, dişil enerji için de aldım kabul ettim. Aldım kabul ettim. Şifa olmasını temenni ediyorum sevgili canlarım benim. Evet canlarım benim. Umarım memnun kalmışsınızdır. Eğer memnun kaldıysanız aşağıda yorumlar kısmında belli etmenizi ve videoyu beğenmenizi sizden rica ediyorum canlarım. Evet canlarım benim ve bu tarz konularımızın da devamının gelmesini bekliyor ve istiyorsanız kanala abone olmayı ve attığım videoları likelamayı, <laughs> beğenmeyi tabiri caizse ve yorum yapmayı unutmayın demek sizlere istiyorum. Evet canlarım benim. Çok sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.